Çocuklar azıcık daha yürüyün bana doğru.
Gel yavrum, gel, gel.
Evet, çocuklar buraya.
Kurşunlar yağdırır, can alır düşünmeden. Elbet senin de bir sonun olacak eminim. Göreceğim inşallah Azrail'e can vermeden. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Sizden herhangi bir külfet istemiyor. Doğa sizden herhangi bir tekellüfte bulunmanızı istemiyor. Bunu esirgemeyin lütfen Gazze'li kardeşlerinize.
Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve afu anna ya Rahim. Ve afu anna ya Kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Mustafa'nın secdesi. Süleyman'a mabed olan, Davud'un gönlüne aşk ateşini yakan, Zekeriya'yı şehit veren şehir. Senin turabındaki zeytin ağacına ve dağına yemin eder Furkan.
Alanlarında kendi bayraklarını açmalarına dahi izin verilmeyen Filistinlilerin bayrağı bugün dünyanın her yerinde, her meydanında dalgalanıyor. Bütün uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yetiyor. Ebu Ubeyde ithaf edilen bir mesajı okuyarak açıklamamıza nihayet vereceğiz.
Bu mesajları siz Müslüman kardeşlerimize gönderiyoruz. Belki de kısa bir zaman sonra sizinle birlikte bir daha olamayacağız. Allah'tan dileğimiz bu konuşacağımız şeyleri bizim lehimizde bir delil olarak amel defterimizde saklasın. Aleyhimizde bir delil olmasın. Birinci mesajımız, Müslüman kardeşlerimize sesleniyoruz. Hepimiz muvahhid Müslüman kimseleriz. Allah'ımızın hakkımızda takdir buyurduğu şeylere razıyız. Ellerini açıp dua ederlerdi. Israrla dua edip duasının kabul edileceğine ve tahakkuk edileceğine inanırdı. Üçüncü mesajım, dünyanın her tarafına ulaştırmaya çalışın. Zira hala ümmetin içerisinde uykuda olanlar var. Zaferin, kurtuluşun gökten ebabil kuşlarının yardımıyla geleceğine inanıyorlar. Ama ebabil kuşları gelse belki de önce bizi ve sizi taşlayacaklar. Gazze'de olup bitenleri herkese duyurun. Haberlerimizi dört bir yana salın. Çocuklarımızın içine düştüğü ızdırabı aktarın. Gazze'nin güvenilir hiçbir yanı kalmadı. Binalar, koca koca siteler içinde oturanların üzerine devrildi.
ولكن لا تشعرون.